Merhaba arkadaşlar, ben Ucret, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inanılmaz bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Arkadaşlar her öldüğümde on adet kutu açacağım. Gerçekten elimde inanılmaz iyi bir hesap var ve bu hesapta bayağı bir kutu var arkadaşlar. İlk öncelikle onu söyleyeyim. Hatta Brawl Pass'la alacağız ve daha daha fazla kutularımız olacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda inanılmaz iyi bir hesaptayız. Bu hesabı veren Akşin'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz iyi bir hesap olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu hesapta arkadaşlar ne yapacağız? Kutular sıfırdan, bakın sıfırdan fullenmiş sonuna kadar arkadaşlar. Hiçbir eksik yok. Hepsi full ve biz bu hesabı arkadaşlar bugün hem Brawl Pass alacağız hem de bayağı bir kutu açacağız arkadaşlar. İlk öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi ilk öncelikle ben dükkana gelmek istiyorum. altmış T L'lik kodumuz var arkadaşlar. Buradan hemen seksen taş çekmek istiyorum. Hemen bir tıkla satın al dedim ve şu anda işleniyor arkadaşlar. Bekliyorum. Ve ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Hemen gelsin envanterimize. Çok güzel. Hemen şunu kapatalım. doksan üç tane taşımız var arkadaşlar. Burada zaten toplamda seksen taş falan var. Yani rahatlıkla hem Brawl Pass alabileceğiz hem de hatta ve hatta şu dükkandaki olan arkadaşlar saf gümüş Rico'yu bile alacağız arkadaşlar. Hepsinde farklı farklı cezalar var. Şimdi ben ilk öncelikle bir karakter seçip bir maç atacağım. Kaybedersem on tane kutu açacağım arkadaşlar. Gerçekten on kutu gerçekten fazla. Ben ne alsam en düşük karakterlerden almak istiyorum. Arkadaş bayağı bir fazla kupa kasmış bu arada. Hala da kasacak büyük ihtimalle. Stu'yu alacağım aga. Niye Stu'yu alacağım? Ee, çünkü kupa kaybetsin istemiyorum. Çok emek vermiş. Hemen e, şu maçı bir halledelim. Hemen hızlı bir şekilde. Ve bu arada fark ettim her yerde. Oha! Bir dakika, o nasıl oluyor? Ha, bizde de öyle. Tamam, okey. Vuruşları değişmiş herhalde. Anladım. Bir dakika, hayır, ben kupa kaybetmek istemiyorum ya. Ben kutu almak istemiyorum. Ben on kutu açmak, korkmak. Ama açmak istiyorum ya bir yandan da. Gerçekten açmak istiyorum. Hadi bakalım bu maç ne olacak? Hoş. Dur oğlum. Dur lan. Dur oğlum. Dur abicim. Abine bir sal. Evet. Kupa kaybettiysem açacağım. Kaybetmemişim ama gene de sayılıyor. Açacağım. Açacağım. Gene de sayılıyor. Hemen arkadaşlar ilk kutudan başlamak istiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar ben savaşçılara bir bakmak istiyorum. Savaşçılardan Max, mister P, Byron, Crow ve Colonel Ruffs, yani bizim Kaptan Ruff var. Başlayalım. on tane açacağız arkadaşlar, yani ona geleceğiz, öyle söyleyeyim. on tane de fazla bu arada. Hızlı bir video olacak gibi de umarım olmaz. Evet, üç yazdı. Bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi. Buradan da bir şey gelmedi. Ama gelecek arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Ve şu anda yüz tane taşımız var. Gelmedi. Şu an dörde geldik. dördüncü kademedeyiz. Gelmedi. Gelmedi. elli taş. Bir kutu. Geldi mi? Gelmedi. kırk sekiz yazıyor bu arada. Nasıl gelmiyor anlamadım. Ha, otuz altı. Ha, lan. <laughs> Bir an savaş kutusunun bir kutu sandım. Açmaya devam ediyorum. yetmiş yazdı. Gelmedi. Evet, son. altı mı? beş. Gelmedi. Bu hesap bayağı şanssız ya ama ben bu hesaba bugün bir karakter çıkartacağım aga. Şimdi hemen farklı bir karakter alacağım bu sefer. Bunu gerçekten iyi oynamam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tüm karakterlerin hepsi altı yüz kupa. Ve biliyorsunuz ben pek fazla Brawl Stars'a girmiyorum. Ama gireceğim artık ya. Çok sarıyor. Ben o yüzden ne alayım? Ha, haritaya bakmayı unuttum arkadaşlar. Evet evet evet. Bizim bir taktiğimiz vardı. Evet. Haritalar çok fazla duvar var. Atıcı olarak bunu alacağım. Hemen şuraya atıyorum aga. Hemen bir, iki, üç. Aşağıdan gelebilirler aga, zaten sıkıntı yok ya. Ben bu maçı alacağım. Ben bu maçı alacağım ve kutu bilmiyorum. Açacak mıyım acaba? Ama kutu açmak gerçekten zevkli olduğunu söyleyebilirim bu arada. Sa- hayır hayır. Abicim ya. Maçı saldığımdan değil abi. Gerçekten maçı saldığımdan değil. Adamın aksesuarı vardı. Kupa kaybettim. Of. Açalım. on bir oldu. on iki oldu. on üç oldu. on dört oldu. Yok on beş olmuş. on altı. on yedi. Şu anda gelmiyor bu arada. Ama oranı da yükseliyor. on sekiz. Ha pardon on dokuzmuş. Bu da yirmi. dört mü? Ne dördü oğlum? Tövbe estağfurullah ya. Ben bunu almayacağım. Ben bunu almayacağım. Düşük bir karakter almak istiyorum. Aga ben Mortis yok ya, Mortis almak istemiyorum. Ben Mortis almayacağım. Ben Mortis almayacağım. Ben ben Leon alacağım. Evet. Gaza geldim çünkü malım. Leon aldım. Kaybetmeyeceğim. Kaybedeceğimi de düşünmüyorum açıkçası ama bir deneyeceğiz şansımız. Hadi bakalım hayırlısı. Hayır hayır bak, internet problemim var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ben o yüzden saklanacağım aga ya. Evet devam ediyoruz agalarım. Şimdi e, şu anda dokuz kişi kaldı. Bayağı bir pustum ben. Ya bir saattir pusuyorum arkadaşlar. Abo, abo, a, pardon, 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 pardon. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ne olur affet, ne olur affet. Ay pardon, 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 pardon. Pardon, pardon, özür dilerim, özür dilerim. Umarım ki iyi biridir diyeceğim de zaten üç kanka beni kesebilirdi orada. Gerçekten iyi biri bence. Ee, evet abi çok sıkıntı bu ya. Abi hayır ya. Ne olur bak. Atma ulti. Atma bak. Kadim dostum. Bir dakika kadim dostlarım. Bir saniye, bir saniye. Ben kupa kaybetmek istemiyorum. Ne olur, ne olursun. Ne olursun öldürme beni. Aslan be. Seni yerim. Kurtar beni. Ne olur kurtar. Ne olur koru beni, koru. Eyvallah eyvallah aslan parçası ya. Aslan parçası. Eyvallah eyvallah. Bak. Uf. Bir dakika bir dakika. Kanka beni koru. Ne olur koru. Ne olur koru. Ne olur koru. Ne olur koru. Abo abo. Öldüm. Adam ne olur kupa kaybetmeyeyim. Ne olur. Aga. Yine mi kutu açacağım? Aç. En azından bir şeyler çıkıyor yani. Demek ki yirmi, yirmiye kadar kassak hiçbir şey çıkmayacak. yirmi elmas. Tamam az kaldı Brawl Pass almaya. Bir şey gelmedi. Tamam pes etmek yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şey çıkartacağım ben. Bir şey çıkartacağım bu videoda. Aksesuar olmaz. Ben onu çıktı saymıyorum. Ben bence Stu'ya vermeliyim aga. Stu adamdır. Stu adamdır. Hadi. Ya abiciğim bana niye aksesuar veriyorsun? Ben ne yapayım aksesuarını ya? Hayda takmış aksesuar veriyor bana. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir şey altı. Hadi. üç. Tamam birader. Sen aksesuara takıntın var. Tamam. Bir dakika. Şimdi onda burada e, yüz kırk. Onda burada yüz elli. Onda burada yüz altmış. Onda burada o yüz seksen. Okey okey. yüz altmış dokuz da işte okey. Okey okey okey. Gel şimdi bir el daha maç atalım. Ben ne alsam ne alsam ne alsam. En düşük alacağım aga bu sefer. Ben bu çocuğa kupa kaybettirmek istemiyorum. Çok kupa kaybettim valla. Videodan sonra kesin bana diyecek. Onur abi senin Diyecek çok eminim ya. Bir sal, bir sal. Hadi, hadi, hadi. Hadi gel, hadi. Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ha? Aldım böyle işte. Böyle aldım. Ben bu çocuğa artık kupa kaybettirmek istemiyorum. Gerçekten on altı kupasını kaybettirdim. Ve onu bu yüzden bir maçları falan. Oğlum. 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 Bir gidin la. Pusmayın oğlum. Arkadaşlar bu arada siz çalıda pusan karakterlerden rahatsız oluyor musunuz? Ben oluyorum. Bunları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şahsen ben çok rahatsız oluyorum. Abo bir dakika bir dakika dur. Ve arkadaşlar ayrıca hala buraya kadar izleyip abone olmadıysanız abone olursanız gerçekten çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kardeşim sen beni alamamak. Ha ne oldu? Ha, hani alacaktın? Hadi. Hadi. Bana mı taktın sen? Aa bana taktı, beni peşliyorum. Kardeşim sal be beni. Arkadaşlar bu beni salmaz. La diyor ki ben o sandıkları sana açtıracağım. Ama altı kişi. Ben nasıl çıkacağım ki? Gazdan da çıkamıyorum. <laughs> Abi sıkıştım ya. Acı lan bana. Bana acı be. Sen nasıl bir insansın ya? İyi. O yükler alamama kardeşim. E, abi bir dakika bir dakika. Kupa kazandım mı ben? Oo! <laughs> Kutu açmıyorum. <laughs> Tamam kutu açmıyorum. Kutu açmıyorum. Kutu açmıyorum. Kral Alperen'i reddettim. Tekrar tekrar. Hadi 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 bakalım. Evet. Evet evet şu anda kaçıncı başta olduğumu bilmiyorum. Ve cezalar da çok yüksek arkadaşlar. Ve şahsen konuşamadım. Abo. Abo. Hayır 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 hayır. Kim söyledi sana? Kim söyledi onu? Kim söyledi? Kim söyledi? Oha Crow. Sal be kardeşim. Salın oğlum. Bir dakika klavye takıldı. Bir saniye bir saniye bir saniye. Abicim neden? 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 Bari bir şey ver be. Bari bir şey ver be. Niye aksesuar veriyorsun? Neden? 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 Bana aksesuar vermeyi kes. Suya vereceğim. Suya veriyorum. Hadi. Bana aksesuar verme bak. Tamam az kaldı. Brawl Pass'ı alacağım. Hadi. Oyun bana taktı aga, diyor ki ben sana aksesuar vereceğim. Ben kırkıncı kademeye kadar geldim. Sadece dört aksesuar verdi. Şu mega kutudan. Ne olur bir Crow ver be. iki mi? iki. Mega kutudan. Oyun abiciğim yani dalga geçiyorsa söyleyebilirsin bak gerçekten. Neyse ben daha fazla kupa kaybetmek istemiyorum. Bunu, bunu yükseltmeyeceğim. Bunu yükseltmeyeceğim. Bunu yükseltmeyeceğim. Çünkü dükkandaki şeyi alacağım. Hemen hasarımı verip devam ediyorum. Evet arkadaşlar şu anda maça devam ediyoruz. Ee, ben biraz yük topladım. Ve e, şu anda yedi kişi kaldım. Evet bazı yerleri kesmek zorunda kaldım. Bunun için özür diliyorum. Özür diliyorum. Şu anda altı yüklü biri var. Beni kesecek mi bilmiyorum. Kupa da kaybedebilirim. Kupa da kazanabilirim. Aa Allah Allah iyi mi oynuyorum ben bu karakteri yani? Aha aha. Hoş hoş. Bir dakika sal sal. Ha. Bakın ultiye basamıyorum. Çok gıcık bir şey bu. Çok gıcık. Gel hadi. Gelsene oğlum. Niye kaçıyorsun? Hani niye kaçıyorsun ki sen? Niye yani? Neden? Neden? Ah ne oldu? Ne oldu? Ben bu maç birinci olacağım aga. Ben taktım. Hoş. Beni alabileceğini sanıyorsun değil mi aklına sıra? Beni alabileceğini düşünüyorsun. Ama beni alamazsın. Bir dakika siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz olursunuz? En azından kupa kazandım aga yani.
Tekrar oynayalım. Umarım kupa kaybetmem. Evet, şu anda diğer maçtayız. Ee, az önce de kupa kazandım. Ee, videoda yarım saattir kesitler olabilir. Ee, çünkü arkadan da bazı şeyler yapıyorum. <laughs> Neyse devam ediyorum. Abi şu anda ya o ya ben. Auto basmayacaktım ya. Hayır. Hayır, beni sıkıştırmayın. Hayır. Bir dakika, beni mi sıkıştırdınız? Sen beni mi sıkıştırdın? Sen benim... Tamam, açıyorum. Okay. Ya sıkıntı yok. Gerçekten sıkıntı yok. Açacağım ben bunları. Açacağım. Okey. Problem yok. Açıyorum. Verme oğlum aksesuar. Yapma şunu be. Ha, aksesuar verme bak. Verme. Daha Brawl Pass var. Supercell sen dalga mı geçiyorsun kankam benimle? Ha? Aksesuar istemiyorum, sefer yıldız gücüne geçiyor aga. Bu yüzden bu videoya iki yüz like bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız. Devam edelim aga. Devam edeceğim. Pes etmek yok. Hatta Brawl Pass'ı, hatta sadece şu kadar yapalım. Daha sonra Brawl Pass'ı da öyle açacağım bir anda. Bakalım oradan karakter gelecek. Belki onu da bir taktikler deneyeceğiz. Devam ediyorum aga. Bu arada saçlarım. Bir şey gelmiyor artık. Bir şey gelmiyor gerçekten. Hatta şu anda şeyler maxlandı. Sadece su geliyor fark ettiyseniz. Hesabı maxladık ya. Ha ben bir dakika yanlış bir tane açmışım. Pardon pardon dalmışım arkadaşlar, özür dilerim. Özür diliyorum, özür diliyorum. Bakın kaç tane kutu açtık. Kaça geldik? Allah için bakar mısınız? elli tane kutu açtık. Tamam. Hadi kırk diyelim, bak otuz beş tane kutu açtık. Hiçbirinden mi karakter çıkmazsın? Neden böyle yapıyorsun? Hemen oranlara bakacağım. Bir dakika bir dakika oranlara bakacağım. Oranlara bakacağım ben kardeş. Oranlara bir bakmak istiyorum. Oranlar efsanevi çıkma oranı sıfır nokta sıfır sekiz mü? Gizemli. Ya en azından Max falan çıkma birader. Ee, bu sefer daha zor bir karakter almak istiyorum. Abi bu adamın Amber. Öf var ya, ben bununla yargı şov. Yargı dağıtacağım. Yargı yargı. Yargı dağıtacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Yargı dağıtacağım. Yargı dağıtacağım. Yargı ya. Yargı yargı. Yani Amber'la inanılmaz iyi oynadığımı söyleyebilirim. Yani inanılmaz iyi oynamıyorum aslında. Karakter inanılmaz iyi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu yüzden keşke Amber'ım olsa diyorum. Fakat hiç olmuyor. Sen gel bakayım. Ha. Tamam gel gel gel. Gel gel. Arkadaşlar Amber gerçekten çok iyi bir karakter. Keşke olsa. Keşke benim de Amber'ım olsa. Da olmuyor işte. Hayat şartları böyle. Çok iyi bir karakter ya. Param olsa da Amber alsam. Nasıl? Nasıl öldün? Hayır yani ben kutuları üzülmüyorum. Adama kaybettirdim kupaya üzülüyorum ya. Bir şey çık. İşte bu be. Üf. İşte bu be. Hele şükür ya. mister P çıktı. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu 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 bu. İşte bu ya. E, aferin sana Supercell. De. Olmadı, böyle olmadı arkadaşlar. Ben altmışa yakın kutu açtım. Açtım. Bir tane sadece bana mister P verdi. Olmaz. Böyle olmaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu böyle olmaz. Daha upuzun bir yolumuz var. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu böyle olmaz. Bana bir şey yapacaksın. Beni şaşırt Supercell. Bana böyle yapamazsın. Bana böyle yapma bebişkom. Olmamalı. Olmaması lazım. Böyle olmamalı ya. Ya abiciğim mega kutu açıyoruz. Boru değil bu ya. Neyse tamam. Bu halde maç atacağız arkadaşlar. Bu halde Amber gireceğim. Kaybetmeyeceğim aga. Kaybetmeyeceğim. İnat ettim ya. Kaybetmeyeceğim. Göreceksiniz kaybetmeyeceğim aga. İnat ettim. İnat değil mi ya? Ama kaybedersem de <laughs> Hayırdır? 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 Ha? Ne oldu? Ha? Ben birinci olacağım aga. İnat değil mi? Ben bu maçı kazanacağım. İnat. İnat. Sen gelmek ister misin? Ha, beni görecek kaçıyorsun tabii oğlum. Ben buradan mı? Şaka bir yana gerçekten çok iyi bir karakter ya. Keşke benimle olsa. Bir de arkadaşlar durmuyor atışları, bakın durmuyor. Gerçekten çok iyi bir karakter. Keşke Amber'ım olsa. Bu karaktere bence nerf gelir arkadaşlar büyük ihtimalle. Çünkü çok güçlü. Olması gerçekten çok güçlü bir karakter. Tek atıyor aga ya. Gel abi. Gel abi. Sal. Bak uğraştırma beni de şu maçı bir kazanayım. Bir sal ya. Şu anda aşağıda mortisler var. Bilmiyorum. Korkuyorum. Şu an çok korkuyorum. Gel bence. Gelmelisin. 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 Bana niye vuruyorsun ki sen? Bak bana vurup duruyorsun. Olmaz. Abicim yapma şunu. Bak takılmış bana ya. Bana takılmış bu çocuk ya. Kardeşim alan daralınca göreceğim seni. De onun ultisi var. Beni şimdi dur bari şuna vurayım da bari. Ha, şöyle bir atayım da. Aga üzüldü ya. Gel. Gel hadi gel. Vallahi harbi saldım seni. Gel. Gel gel. Gel seni harbi saldım. Oha. Bir dakika altı kişinin. Oha herkesin mi oldu şimdi? Oha çok iyi. Oha. Bir dakika bir, iki, üç, beş. beş <laughs> kişi tim olduk. Bir dakika ben bunu keseceğim. Abo. Bir dakika ben uzaklaşmak istiyorum. Ben uzaklaşmak istiyorum. Bu arada ikisini de o kadar rahat alırım ki arkadaşlar. Sadece tek bir şeye bakıyor. Hayda hayda. Hop hop hop. Bu namussuzluktur. Bu namussuzluktur ama maçı kazandım. Ama maçı kazandım aga. Ama ben maçı kazandım ama bu namussuzluktur. Beni orada sıkıştırdılar aga, böyle olmaz. Ben kabul etmiyorum. O yüzden bu videoya iki yüz elli like bekliyorum. Hatta iki yüz like pardon, evet. Evet şu anda devam ediyoruz. Ee, Rova bak. Beni beklemiş. İşte yani bir şey yapamaz ki. Evet arkadaşlar şu anda yüz seksen üç tane taşımız var ve hemen Brawl Pass alacağım. Ondan önce fakat şu kutuları bir tamamlamak istiyorum. Artık bu arada arkadaşlar maça girmeyeceğim çünkü zaten e, zaten yani kalmadı burası. Bunun maçını da attık. Kalmadı. Üstten devam edeceğim arkadaşlar. Üstü de tamam. Versin. Versin, sinirlenmeyeceğim. Versin. Bunu kime vereyim ya? mister P'ye vereceğim. mister P yeni bir karakter aga. Rozetler ne çıkacak? Oo Emz geldi. Oo iyi iyi. Bakın buradan ne çıkacak? Buradan bir şey çıkmaz zaten. Evet. E, saçma bir şekilde tüm kutuları açtık. Şimdi arkadaşlar sırada ne var? Dükkandan ne alacağım biliyor musun? Bu aslan parçasını. Gel bakayım. Hop. Gel gel gel. Dön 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 dön. Of. Dükkana geliyorum. Pardon. Brawl Pass'a geliyorum. Ve kademeyi e, en aşağı çekiyorum. En aşağı, en aşağı, en aşağı. Ve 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 etkin etkinleştirdik agalarım. Tüm taşlar gitti. Oha büyük kutuyla başladık. Bir dakika olmaz. Olmaz. Böyle olmamalı. Böyle olmamalı. Bir dakika böyle olmamalıydı ya. Harbi böyle olmamalıydı. Bir dakika bir dakika ben hemen hemen açacağım. Hemen açmam gerekiyor. Ne çıktı bilmiyorum. Ne çıktı bilmiyorum. Ne çıktı bilmiyorum. Aha artık hesap maxlandı, çok iyi. Artık hesap max arkadaşlar. Sadece bir şey çıkarsa ya aksesuardır. O büyük kutu. Gelsin kardeşim. Getir. Getir altınları. Oh! Colonel Ruffs aldık. Toplam iki karakter aldık arkadaşlar. İki tane karakterimiz var. Sinirlenmeyeceğim. Gerçekten sinirlenmeyeceğim. Ben tekrardan söylüyorum. Sinirlenmeyeceğim. Gerçekten. Gerçekten sinirlenmeyeceğim ya.
dokuz, e, dokuz aksesuar, bir yıldız gücü, bir karakter verdi. dokuz tane aksesuar ne abicim, sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın ya? Bana aksesuar değil, bana Crow ver. Ben Crow istiyorum. Bak bana Crow ver veya iki yaz. Bana Crow ver ki herkes mutlu olsun. Bana Crow ver ki herkes mutlu olsun. Bana Crow ver artık. Bana Crow ver. Verme sen. Sen verme. Sen böyle yap. Bana aksesuar verme. Bana başka bir şey ver. Bana güzel bir şey ver. Hadi be. Hadi lan. Oh, onu da maxladık. Ve evet. Ah, evet. Evet arkadaşlar, tüm kutuları açtık ve bu video bayağı dop dolu bir şey oldu. Aksesuarlı bir video oldu. Gerçekten birazcık kupa kaybettirdik. Toplasan yirmi otuz tane kupa kaybettik. Sanırsam, tam bilmiyorum. Hesap gerçekten çok iyi bu arada. Buradan da tekrar Akşin'e teşekkür ediyorum. Bu güzel hesabına bana böyle kutu aç açmaları sağladığı için çok sağ olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Gerçekten dop dolu bir aksesuarlı video oldu. Eğer bu videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizden iki yüz ila iki yüz elli like arası bir like bekliyorum. Ayrıca güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız da gerçekten çok sevinirim. Sağda solda çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zor bir video oldu. Ee, biraz kupa kaybettik. Bayağı bir kutu açtık ve sadece aksesuar çıktı. Ve bir tane karakter çıktı. Ben şu an çok sinirliyim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.